Fen Liseleri Matematik kitabının soru çözümlerine devam ediyoruz. Alıştırmalar 6'dayız. Aşağıdaki ABC üçgeninde AB eşittir AC verilmiş. BC 8'denmiş. Alan ABC'nin ne kadar olduğunu bulun diyor. Bu bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla yukarıdan indirdiğim yükseklik aynı zamanda kenar ortay, bu iki eş parçaya böler 4 4 diye. Burada Pisagor'u kullanacağım. X'in karesi artı 4'ün karesi 16. 4 kök 5'in karesi nedir? 16 çarpı 5 80 yapar. X kare bu durumda 64 yapar. X'imiz ne yapar? Bizim 8 yapar. 8'i yazayım. Tabanın birimi neydi? 8. Yükseklik 8 bölü 2. 8 kere 8 64. 32 birim kare yapar alanımız. Hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda BC'ye 12 birim demiş. DBC'nin alanı DBC'nin alanına kaç birim demiş? 48 birim demiş. AD kenarın uzunluğunu bulun. Şimdi DBC üçgeninde şurayı taban kabul edersem şurayı yükseklik olarak ifade edeyim. Buranın alanını ben biliyorum. Şuraya x diyeyim yüksekliğine. 12 çarpı x bölü 2 ne olacak? 48 olacak. O zaman 1'e 6. X'i kaç birim bulurum ben? 8 birim bulurum. X'i 8 birim bulurum. Buldum. Burada gördüğünüz gibi bir eş açılarımız var. Burası açıortay 90 derece. Bunun anlamı ne? Burası 8 santimetre olduğuna göre burası da 8 santimetredir. O zaman AD kenarının uzunluğunu bulduk, 8 santimetre. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuzda BE eşittir EC diyor. Sonra şu paralelliği veriyor. O zaman Thales teoreminden BE EC'ye eşitse burası da burası birbirine eşit. Şimdi APT biz ne biliyorduk? Böyle bir üçgende şurası 3, 1, 1, 2 oranlarını biliyorduk değil mi? Bu durumda alanlar nedir? 3, 1, 2 olduğuna göre benzerlik oranını ben söyleyebilirim. Şimdi şurası 3 birim, burası 1 birim olduğuna göre şöyle yapacağım. 3 birim 1 birim olduğuna göre oraları düzeltelim. O zaman burası nedir? 3S'e S. Çünkü tabanları aynı, yükseklikleri farklı düşünün. Şurası orta tabandı 1'e 2. O zaman 1'e 4 oranı var. S'e 4S'tir. Burası kenar ortaylarının kesim noktasıdır. Burası 1'e 2 birim olacak. O zaman burası S ise burası da 2S olacak. Aynı şekilde burası 2S. Şimdi APD'nin alanı 20 birimmiş. 2S'imiz bizim 20. S'imiz bizim ne yapacak? 10 yapacak. Boyalı bölgenin alanını soruyor. Yani 10 birim olacak. Dördüncü soruya bakıyoruz. Şimdi dördüncü soruda önemli olan yerlerden bir tanesi şu. BAC 90 derece olmak üzere. Tamam. A noktasının şunun BD'ye göre simetriği BC noktasıdır demiş. BD'ye göre simetriği BC noktasıdır demiş. Şimdi simetri olabilmesi için şöyle olmuş olması lazım. Şurası dik olacak, dik olacak. Tamam.
Buradaki şu üçgenimiz ABK üçgenimiz ikizkenar üçgen oldu. Burası da iç açıortay oldu. Ben bu durumda şu AB'yi 6 diyeyim. Burası 6 birim olduğuna göre burası da 6 birim. BC 10'du. Buraya kaç birim kalır? 4. Pisagor'dan şurası ABC üçgeni 3, 4, 5 üçgeni 6, 10. O zaman şurası ne olacak? 8 olacak. Şimdi iç açıortay teoreminden 6'nın 10'a oranı nedir? 6'nın 10'a oranı sadeleştir. 3 bölü 5 olacak. Yani şurası da 8 diye toplam 3'e 5 olacak. Şimdi bize nerenin alanını soruyor? Şuranın alanını soruyor. İlk önce BDC üçgeninin alanını bulalım. Orasının tabanı 5. 5 çarpı yüksekliği 6 bölü 2 ne oldu? 15 birim oldu. Şimdi onu da 6'ya 4 oranında dağıtacağız. 10'a bölersem, çünkü 6 artı 4 10. Ne oldu? 1,5 oldu. Ben bunu kaçla çarpacağım? 6 ile çarpacağım. Bu da ne yapar? 9 birim yapar. Beşinci soruya bakıyoruz. 90 derece var. Doğrusallıklar var. G noktası ağırlık merkezi. Burası 2 birim olduğuna göre burası 4 birim. Sonra burası 30 derece, şurası 60 derece. O zaman burası 2 kök 3 birim. O zaman buraya da ne kaldı? Kök 3 kaldı. Bana neyi soruyor? Alan ABC'nin kaç birim olduğunu söylüyor. Ben şimdi şunu biliyordum. Şöyle bir şey yaptığım zaman şimdi oluşan 6 tane küçük üçgen var. Her biri ne olacak? S, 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 S olacak. O zaman bir tanesinin alanını buluyorum. 6 ile çarpayım. O zaman şu AGE üçgenine bakalım. 2 çarpı kök 3 bölü 2 alanı gitti, kök 3 oldu. Ben bunu kaçla çarpacağım? 6 ile çarpacağım. O zaman 6 kök 3 bana neyi verdi? Alanı verdi. 6. soruya bakıyoruz. Şimdi 75 20 var. AC'nin 20 olduğunu söylemiş. Bize üçgenin alanını soruyor. Tamam. Şimdi şöyle yukarıdan aşağıya indirdim bir tane dik. O zaman burası zaten 30 derece. Burası 45 derece. Pekala. Şurası da 45 derece. Şu kısım 20 bölü kök 2. 20 kök 2 bölü 2 yani 10 kök 2. O zaman burası da 10 kök 2 yapar. Burası 60 derecenin karşısı 10 kök 2 olduğuna göre 30 derecenin karşısı 10 kök 2 bölü ne olacak? Kök 3 olacak. Pekala. Şimdi bana nereyi soruyordu? Alan ABC'yi soruyordu. İlk önce şuranınkini bulalım. 10 kök 2 çarpı 10 kök 2 bölü 2. Bunlar gitti. Buradan elimde bir 100 var. Şuraya bakıyorum. 10 kök 2 bölü kök 3 çarpı 10 kök 2 bölü 2. Yani kök 2'ler bunlar birbirini götürdü. Burası ne oldu? 100 bölü kök 3 oldu. Yani 100 kök 3 bölü 3 ile 100'ü 3 ile çarpalım. 300 bölü 3'ü. Bu da 300 artı 100 kök 3 bölü 3 olacak. 7. soruya bakıyoruz. Doğrusaldır. BE paraleldir. BE paraleldir. CD demiş. Tamam. Sonra ED'ye 2 birim demiş. Tamam. AB'ye 9 birim demiş. Tamam. Bana BCE'nin, bu çok güzel bir soru. Şu BCE'yi şimdi ben bunun yüksekliğini bilmiyorum ama şöyle şu üçgeni, BCE üçgenini şuraya taşıdığımı varsayın. Bu iki üçgen arasında sarıyla benim şimdi boyadığım arasında alan farkı var mı? Hayır, aynı üçgenler. Niye? Tabanları da aynı, yükseklikler de aynı. Çünkü paralellik var burada. O zaman ben bu üçgenin alanını, benim kırmızıyla boyadığım yerin alanını eğer ben bulursam aslında sarı üçgenin alanını bulurum. Burayı da artık bulurum. Tabanım 2, yüksekliğim 9 bölü 2. Bu da ne oldu? 9 birim kare oldu. 8 nolu soruya bakıyoruz. Şimdi 8 nolu soruda S1 eksi S2'yi sormuş. Uzunlukları vermiş. Pekala. Şimdi şuraya bir S diyeyim. Ben ne yapacağım? İlk önce ADF üçgenin alanına bir bakacağım. ADF üçgeninin alanına bakacağım. Bakıyorum oranın alanı. S eşittir. Sinüs teoremini kullanacağım alanda. 1 bölü 2 çarpı 1 S diyoruz. Tabii şurayı doğru yapayım. S artı S1 demem lazım. S artı S1. S artı S1. Yani şuranın alanını buluyorum. S artı S1. Bu da ne oldu? 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 2 artı 6 8 çarpı sinüs 60. Bakalım. Diğerine bakıyorum. Şimdi bu sefer de şuranın alanını bulacağım. Burası da nedir? S artı S2'dir. Bu da ne olacak? 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 8 çarpı sinüs 60'tır. Devam ediyorum. Sinüs 60'ımız bizim nedir? Kök 3 bölü 2 idi. Şurası 3 kere 8 24. 24 2'ye böl 12. Kök 3 bölü 2. Bu da ne oldu? 6 kök 3 oldu. Buraya bakıyorum. Burada 8 kaldı. 8 kök 3 bölü 2. Bu da ne oldu? 4 kök 3. Şimdi şuradan S1 alanını buluyorum. Şunu kullanarak 6 kök 3 eksi S. S2 alanını buluyorum. 4 kök 3 eksi S. Bunları birbirinden çıkartacağım. Büyükten küçüğü çıkartayım. 6 kök 3 eksi S eksi 4 kök 3 artı S. S'ler birbirini götürdü. Sonuç ne oldu? 2 kök 3 oldu. 9. soruya bakıyoruz. AD eşittir. AD eşittir AB demiş. AD eşittir AB demiş. Tamam. Ben şuraya x dersem burası ne olacak? X artı 4 olacak. Şu çizgiyi bir çizeyim, kalabalık yapmasın. Sonra BC'yi 12 birim demiş. HD'yi 4 birim demiş. Boyalı bölgenin alanını bulun diyor. Şimdi burada biz şuradaki üçgende Şimdi ABD bir ikizkenar üçgen olduğu için şu BH yüksekliğini D'den başlamak üzere yazalım. Şöyle yapalım, 4 yapalım. Pekala. Şimdi burası, o zaman bu durumda şurası ne olacak? 4 olacak. Şurayı da artık x artı 4 olmaz. Şurası da x birim olur. Bilmiyorum işime yarayacak mı? Buralarda yapmış olduk. Pekala. Soru da bitmiş oldu. Ben yüksekliği de bulmuş oldum. O zaman sarı boyalı bölgenin alanı ne olur? 12 çarpı 4 bölü 2 olur. 48 2'ye böl 24 birim olur. Hemen 10. sorumuza bakıyoruz. Şimdi 10. soruda ne demiş? AD şuraya K diyeyim. O zaman şurası ne olacak? 3K olacak. Hepsi 4K. Şimdi şurası M olsun. Burası 3M olsun. Şurası N olsun. Burası da 3N olsun. Pekala. Boyalı bölgenin alanı 36. Burası 36. Şimdi bu soruda şuraya A birim diyeyim. Şöyle şuralara da 3A dedim. Şuraya B birim dedim. Şuraya da 3B dedim. Şuraya C birim dedim. Şuraya da 3C dedim. Bir de demediğimi şimdi şuraya X dedim. Şuraya Y dedim. Şuraya Z dedim. Şimdi pekala soruya başlayalım. En basit bir şeyle başlayacağım. Şuradaki şu üçgen A'ya 3A niçin? Çünkü tabanları, yükseklikleri bunların eşit. Tabanları oranı K'ya 3K olduğu için A'ya 3A. Tamam. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Buradaki üçgenimizde diğerleri de aynı şekilde B'ye 3B. Buradaki şu üçgene bir bakalım. Şu üçgene. Tamam mı? Şurayı çıkartalım. Şu kısımla altları çıkartalım. Şimdi hani biraz önce 1'e 3 oranı vardı ya. O zaman şu üçgenle şu üçgen arasında da aynı şey söz konusu. O zaman z'nin 3 katı 3z eşittir 36 artı x. Aynı şey bu tarafta da söz konusu. Şimdi bu durumda şu üçgenle şu üçgene de bakıyorum. X'in 3 katı 36 artı y. Aynı şekilde burada da bakıyorum. Burada da bakıyorum. Neydi? Şunla şurası ve şu üçgen. Yani 3y eşittir 36 artı z. Bunların hepsini topladığım zaman 3z var. Z sol tarafta 2x artı 2y artı 2z kalır. 3 tane 36 108 yapar. X'in, y'nin, z'nin toplamı nedir? 54'tür. Şimdi bunu yaptım.
Bu sefer de şuradaki üçgenlere bakacağım. Şu üçgen ile şu üçgen arasındaki ilişkiye bakacağım. Bu üçgen arasındaki ilişkiye bakacağım. Yani şurası ortak bir tabanları var. Yükseklikleri oranı. Şimdi şurada ne vardı? 4C vardı. 4C'nin 3 katı 12C yapar. Ondan sonra burada geriye kalanlara bakıyorum. Nedir? Y artı 4B. Burası güzel. Şimdi şurayı taban yapmıştım. Bu sefer burada şurayı taban yapayım. Tamam mı? O zaman burada elimizde ne var? Şurayı taban yapıyorum. O zaman elimizde burada 4B vardı. 4B'nin 3 katı 12B yapar. O zaman şu kısmı yaptık. Burayı da yapıyorum. X artı 4A oldu. Şimdi bir tane daha kaldı. Burayı yapıyorum şimdi. Burası 4A'nın 3 katı 12A oldu. Şimdi şurayı yapıyorum. Z artı 4C oldu. Güzel. O zaman şunları sol tarafa attığım zaman, hepsini topladığım zaman 8A, 8B, 8C eşittir X artı Y artı Z olur. Ben burayı biliyorum. Burası 54'tü. O zaman şimdi bütün ABC üçgenin alanında benim 4C'lere ihtiyacım var. 4C'ye, 4A'ya, 4B'ye ihtiyacım var. Buranın yarısını alayım. 4A, 4B, 4C ne oldu? 27 oldu. Şimdi elimde 27 var. Elbette elimde 54 var. Bir de baş tarafta 36 var. Bunların hepsinin toplamı ne olacak? 54 artı 36 artı 27. Burası ne oldu? 80, 90, 117 birim kare oldu. 11. soruya baktık. Şimdi bunları vermiş. ABD üçgeninin alanı nedir diye soruyor. Yukarıdan aşağı indirdiğim zaman bu ikizkenar üçgen. O zaman 3'e 3. Şu yüksekliği bulayım. Burası x olsun. 4'ün karesi 16 eşittir. 3'ün karesi 9 artı 9 artı x kare. Bizim x'imiz ne oldu? Kök 7 oldu. Sarı üçgenin alanını bulacağım. O zaman 8 çarpı kök 7 bölü 2. Bu da 4 kök 7 birim kare santimetre kare oldu.